İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarihimiz yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört Pazar, saat şu an on yedi. Güncel haberlere baktığımızda. Yoğurt besin değeri. Yoğurt kaç kalori? Tam yağlı yoğurt besin değerleri, dışarıda dolar. İçeride merkez, neden her şeyi kontrol etmeye çalışırız? Dilimli Barajı'nın yüzeyi buz tuttu. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol'dan C N N Türk'e özel açıklamalar. Otomobil şarampole devrildi. Dördü çocuk. Altı yaralı. Kaan, Kizilelma, Hürkuş, Hürjet. Türkiye havacılıkta nereye geldi? Gazze'de can kaybı yirmi dokuz bin altı yüz doksan ikiye yükseldi. Ebru Şancı'nın eşine cevabı gündem oldu. Galatasaray Antalyaspor maçı saat kaçta? Ne zaman? G S. Antalyaspor'u konuk ediyor. Adalet Divanı'nda İsrail duruşması. İsrail'de hükümet karşıtı protesto. yirmi bir gözaltısında dakika. Cumhurbaşkanı Erdoğan Adana'da. Ana muhalefetin tek derdi koltuk. Dört adımda daha sağlıklı bir yaşam mümkün. Günde dört dakika bile ayırmanız yeterli. Bu alışkanlık beynin yaşlanmasını geciktiriyor. Klinik destek elemanı nedir? Ne iş yapar? Klinik destek elemanı görev tanımı. Süper Loto yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört sonuçları, Süper Loto çekilişi ve bilet. Sorgulama sayfası Hiroşima'da bulundu. Atom bombasının düştüğü anı gösteren saat otuz bir bin dolara satıldı. Türkiye-İran sınırında tir kuyruğu on beş kilometreye ulaştı. Belarus Devlet Başkanı Lukashenko, iki bin yirmi beş seçimlerinde yeniden aday yoğun bakıma kaldırılmıştı. Turabi'den dikkat çeken Survivor paylaşımı, tablonun sırrı ortaya çıktı. Değeri on dört bin dolardan on dört milyon dolara yükseldi. Yulaf ezmesi besin değeri. Yulaf ezmesi kaç kalori? Eskişehirspor'un emektar futbolcuları bir araya geldi. Bartu Elmas hastaneye kaldırıldı. İrfan Can Kahveci'nin kaçıracağı maçlar. Balıkesirspor'un başkanı Nedim Ömer kaza yaptı. Prigojin sonrası. Afrika'da Warner. İngiliz Düşünce Kuruluşu'nun raporu dikkat çekti. Son dakika. AK Parti Ankara adayı Turgut Altınok. Başkentimiz boşkent oldu. Adana'da dehşet. Ağabeyini öldürdü. Diktatör torunu olmak. İstanbulspor Beşiktaş maçı ne zaman? Saat kaçta? Süper Lig'de yirmi yedi hafta mücadelesi. BİM Aktüel yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört. Şubat ayının son BİM Aktüel ürünler kataloğu yayınlandı. Soda almaya giden çocuğa akıl almaz yumruklu saldırı. Rusya'da devlet başkanlığı seçimi için erken oy kullanma başladı. Trabzonspor Adana Demirspor maçı canlı anlatım. Süper Lig Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci açıklaması. Transfer haberi, sezon sonu bombası. Fenerbahçe'ye Zambiyalı kanat. Beşiktaş Galatasaray maçı öncesi kırmızı alarm. on iki isim kart sınırında. Transfer haberi. Galatasaray'da Nicolo Zaniolo gelişmesi. Sezon sonunda Abdullah Avcı Adana Demirspor maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Fırat Aydınus.
Fenerbahçe'ye verilen penaltı kararını yorumladı. E M S Yapı Sivasspor dört ila bir Siltaş Yapı Pendikspor. Maç sonucu özet. Galatasaray Antalyaspor'la kritik randevuda. İşte muhtemel on bir i Fenerbahçe'de sezon sonu yaprak dökümü. dokuz isimle yollar ayrılacak Galatasaray'dan sürpriz on numara harekatı. Mertens'in yerine Fransız Yıldız, Galatasaray haberleri Icardi için B planı Zaha. Ömer Üründül Fenerbahçe Kasımpaşa maçını değerlendirdi. Spor yazarları Fenerbahçe Kasımpaşa maçını değerlendirdi. Hoffenheim takip ediyor. Transfer haberleri, Galatasaray'dan Marco Reus bombası. Beşiktaş'ta hataya yer yok. İşte Fernando Santos'un İstanbulspor maçı on bir Erman Toroğlu değerlendirdi. Cihan Aydın'ın verdiği penaltı kararı doğru mu? yirmi dört milyon euro ödendi Galatasaray transfer. Can Uzun'a rekor bonservis. Türkiye İzlanda canlı izle, FIBA Avrupa Şampiyonası elemeleri Fatih Karagümrük Alanyaspor maçı. Canlı anlatım İstanbulspor Beşiktaş maçı canlı izle, Beşiktaş maçı saat kaçta ve hangi kanalda? Trendyol Süper Lig. Pendikspor Teknik Direktörü Ivo Vieira. Ligde kalacağız. Sivasspor Teknik Direktörü Bülent Uygun. Rey Manaj'ın fiyatı on beş milyon euro. Ev yapımı şekersiz fistik ezmesi yer fıstığı televizyon A Spor canlı yayın Ahmet Çakar'dan flash penaltı yorumu. Deyip değmediği göremiyoruz ama, Galatasaray'dan T F'ye istifa çağrısı. Boluspor Erzurumspor F K bir ila sıfır, maç sonucu. Özet. Keçiörengücü iki ila iki Kocaelispor. Maç sonucu özet. Galatasaray'dan sert hakem tepkisi. Fenerbahçe'nin Ankaragücü maçı hazırlıkları başladı. Galatasaray Daikin iki ila üç Kuzeyboru. Maç sonucu özet. Kasımpaşa maçı sonrası Selahattin Baki'den Galatasaray'a yanıt. Sivasspor Pendikspor maçında Bartu Elmaz'ın omzu çıktı, Erman Toroğlu açıkladı. Edin Dzeko'nun golünde ofsayt var mı? Kasa doldu. otuz milyon euro Real Madrid Arda Güler'in doğum gününü kutladı. Para torbası bir dolar kaç T L? yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Erman Toroğlu'dan hakem paylaşımı yapan Galatasaray'a sert sözler. New York Knicks Boston Celtics yüz iki ila yüz on altı maç sonucu. Özet. İşte N B A'de tüm sonuçlar. Şilan Ay Yıldız'dan büyük başarı. üç bin metrede birinci oldu. İstanbulspor Beşiktaş maçının V A R hakemi açıklandı. Trabzonspor Adana Demirspor'a odaklandı. İşte muhtemel on bir Lör transfer haberleri, Beşiktaş'tan Semih Kılıçsoy'a çifte kanca. Beşiktaş haberi, yönetimden Flash Santos kararı. Yola devam edilecek mi? Toprak Razgatlıoğlu'nun şanssız anı. Motosikleti arızalandı. İsmail Kartal'dan Fırd müjdesi. Beşiktaş transfer haberi. Rachid Ghezzal ayrılıyor mu? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.